Web sitesini ziyaret eden müşterilerinizin sizinle çok hızlı bir şekilde iletişime geçmeleri için web sitenizde mutlaka olması gereken iki özellik. Bunlar Türkiye'de pek çok kullanılan WhatsApp iletişim hattı ve hemen ara bağlantısı. Özellikle cep telefonlarıyla web sitenizi ziyaret edenler WhatsApp butonuyla sizinle iletişime geçmek istemektedirler. Ve aynı zamanda hemen ara butonuyla da size telefon edip ürünler ya da hizmetler hakkında bilgi edinmek istemektedirler. Bu yüzden Ajansay müşterilerinin talepleri doğrultusunda WhatsApp iletişim hattını ya da hemen ara butonunu web sitelerine eklemeye özen göstermekte. Eğer web sitenizde hala hemen ara ya da WhatsApp iletişim hattı yoksa web tasarımı yapan firmalardan bunu talep edin. Bu sayede müşteriler sizlere çok rahat bir şekilde ulaşacak, siparişleriniz daha da artacak ve sizinle olan iletişimleri sonucunda daha fazla karlar elde edeceksiniz.